Şehirler, güneşin, ayın ve yıldızların altında her mevsim görülen, ruhunu taş yapıların hapsedemediği, insanlığa yüzyılların rüyasını gelecek hayalleri içinde sunan, sokak ve caddelerle yazılmış birer kitabedir. Bir şehri gezmek, bir şehri görmek, insanlığın uzun macerasını bu kitabeden okuyabilmek demektir. Yolculuktayım. Daimi bir yolcuyum. Yine yola çıkıyorum. Ruhumu bir şehrin ruhuyla kavuşturmak, susuzluğumu o şehrin sularıyla dindirmek için. Ben bir seyyahım. Şehirlerin ruhunu aramak için düştüm yollara. Şehirlerin aynasında hep kendi ruhumu gördüm. Şehirlerin ruhunda geçmişle geleceğin buluşmasını izledim. Her şehrin uzun bir öyküsü vardı. Eski sokaklarından dinledim. Her şehrin ayrı bir yüzü vardı. Yağmurdan sonra biriken sularda gördüm. Her şehrin geçmişe uzanan bir caddesi vardı. Yürüdüm. Alacakaranlık çağlardan arta kalan her şehrin bir ruhu, bin umudu vardı. Yürüdüm, şehirden şehire, yeisten umuda yürüdüm.
Dağların üstüne kurulmuş heybetli şehirlerden, küçük bir tepeye oturmuş nazlı bir şehre yürüdüm. Bu edalı güzel, altında akan koca ırmakla Kocamas çayını seyredip duruyordu. Bu kent, şair Rıza Polat'a türküler yaktıran şehirdi. Görmedim, gezdiğim yerlerde eşin. Bir başka koku var gülünde Bartın. Ant dağlarından doğar güneşin, ırmaklar kuşaktır belinde Bartın. Bartın'ın sahip olduğu güzelliklerin içinde en ünlüsü Amasra. Yeşil renk üzerine her tondan sarıyla çizilmiş bir huzur tablosunu andırmakta kent. Mavi mavi gülümsüyor gökle deniz. Dağlar bile sıra sıra dizilmiş bu manzaraya bakmakta. Bu güzelliği görebilmek için uzamış çam ağaçları. Gelin bu masal güzelliğini Behçet Kemal Çağlar'ın Amastris Masalı adlı şiirinden izleyelim. Işığı gür, suyu gür, bahçesi şen, bağı şen. Her yeri pırıl pırıl, göğü şen, toprağı şen. İşte ikisinde de aynı şevk, aynı ahenk. Ancak tabiatla eş, ancak tabiatla denk. Asya'dan yola düşmüş bir içli güzel sürgün. Bakacak dediğimiz tepeye geldi bir gün. Dağ üstünde bakarken su üstünde göz olmuş. Ormanlar saç saç olmuş, denizler göç göç olmuş. Suya uzanmış bir dev güzeli sınır gören, birinde gün batarken, birinde ay beliren, çifte koylu emsali bulunmayan bir kıyı, ruhlar fısıldıyordu söylenmemiş şarkıyı. Havası büyülüyor gönülleri tadıyla. Oracıkta bir şehir kurdu kendi adıyla. Kuruldu yaptırdığı beyaz mermer bir kasra, Amastris isminden Amastra, Amasra.
Tabiatın koynunda murada eren kadın, gönlünü diri diri toprağa veren kadın, aradığı sükûnu yerin koynunda bulan, bir muhteşem Asyalı hasretiyle kavrulan. Tabiatın tüm güzelliğini tablo tablo sergilediği bir kent Amasra. Her tabloda ayrı bir zarafet, ayrı bir letafet. Bakacak tepesindeyim. Bakmasına bakacağım lakin bu manzaradan başım dönmüş, bakacak mecalim kalmamış. Konstantinopolis'in fatihi Sultan Mehmet'i bile çarpan bir güzellik bu. Fatih, Amasra'ya buradan bakınca heyecana düşüp, "Lala lala, çeşmi cihan acep bu mu ola?" deyivermiş. Bu emsalsiz güzele yüzyıllar sonra bir gün engin sesi ulaştı Bakacak'tan bir Türk'ün. Şark seferi dönüşü bir gün verince mola, bir cezbeye tutulup düştü de Fatih yola. Bakacak'a ulaştı, Amasra'ya göz attı, içini İranlı'nın eski derdi kanattı. Cenevizliler elinde esir olan güzeli, ta oradan kavrayıp sarmak istedi eli. Bu nice bizden mahrum bir hüsnü andır dedi. Çifte koyu seyretti, çeşmi cihandır dedi. Fatih ki fermanları baş üzre can üstüne, titriyor Bakacak'ta çeşmi cihan üstüne. Ne var ki dalgaların yine telaşlı demi. Mahmud Paşa emrinde 150 pare gemi. Yelkenler köpük köpük üzerinde denizin, kaleler taş kesilmiş hayreti Ceneviz'in. Dalgalar bu vuslatı müjdeleyen düğündür. Bu şevk hep sürer gelir, işte o gün bugündür. Deniz bütün şevkini buraya hasra gelir. Amastris her gece kaybolmuş kasra gelir.
Yeryüzünün emsalsiz yeri nerede deseler, insa-ı zevk olan akla Amasra gelir. Amasra'yı seyre doyamadım. Yarımadasını, koylarını, denizdeki pırıltıları seyrettim uzun uzun. Doyamadım. Karadeniz'in hırçın dalgalarını hülyalı ve durgun bir suya çeviren sırrına eremedim Amasra'nın. Amasra Kalesi, taştan zırhını çıkarıp surlarını yıkmış bu güzelliği görebilmek için. Bir vakitlerin kızgın kartalı bülbüle dönmüş, aşkını dökebilmek için Amasra denilen güle. Amasra, 15. yüzyıl ortalarına doğru tamamen Türk İslam yurdu haline gelmiş olan Anadolu'da, Trabzon Rum İmparatorluğu, İsfendiyaroğlu Beyliği gibi fethedilmemiş birkaç merkezden birisidir. Fatih Sultan Mehmet, Amasra'nın kendi dönemine kadar neden alınmadığını merak ederek, kentin önemi ve kalesi hakkında bilgi edinir. Vezir-i Azam Mahmud Paşa'ya, "Mahmud Lala, ol kale nice kaledir kim atam ve dedelerim almadı" diye sorar. Mahmud Paşa da, "Şayet Hak Teâlâ'nın takdirinde sultanım elinde alınmak mukadder ola" diyerek bu şehrin fethinin Allah'ın takdirinde sultana bahşedildiği ve bazı işlerin zamanı geldiğinde olacağını anlatır. İkinci Mora seferinden 1460 Ağustos'unun sonlarında dönen sultan, Amasra'ya yönelirken kararını gizli tutar. 100 parça kadar kadırga nevinden ve 30 bin bahriye askerini taşıyan bir donanmayı Karadeniz'e sevk eder. Nereye ne amaçla yöneldiği hakkında Vezir-i Azam Mahmud Paşa bile bihaberdir. Kendisine verilen kapalı zarf içindeki gizli emirleri belirlenen noktalara ulaştıkça açıp öğrenir ve bu şekilde yoluna devam eder. Padişah da av bahanesiyle ol tarafa güzar eder.
Fatih, Amasra'ya doğru ilerlerken bir taraftan da kaledeki Cenova Latin temsilcilerine gönderdiği haberci müfrezesiyle teslim olmalarını ve karşı koymamaları yönünde uyarılarda bulunur. Senyör ve kale heyeti teslim olmaya karar verir. Amasra'yı savaşsız teslim alan Fatih, büyük bir kiliseyi camiye çevirir, hutbe-i İslam okunur. İşte o cami, bugünkü Fatih Camii'dir. Cami, sanki kalenin karşısına bağdaş kurup oturmuş, ona daha önce hiç duymadığı şeyler anlatıp durmuştur. Fetih Camisi olarak bilinir. Şehirde ilk hutbe bu camide okunmuş, ilk cuma namazı bu camide kılınmış. Ahşap, ustaların ellerinde ne kadar incelmiş, ne zarif şekiller almış. Dışarıdan sızan aydınlık, saydamlaşan ahşaba zerreler halinde vuruyor, ahşaptan içeriye bir ışık şelalesi olarak dökülüyor. Mimarın ahşapla ışık arasındaki oyunlarla oluşturduğu bu yanılsamalarla dolu mekan, beni bilinmez bir alemin içine sürüklüyor. Amasra'da tarih, tabiatın yeşil kundağına sarılmış bir çocuk gibi durur. Koca tarih, yüzü asırların çizgileriyle kırışmış yorgun bir bilge değil de, saf ve masum çehresiyle uyuyor gibi görünür Amasra'da. Amasra'nın geleneksel evleri, huzur dolu sokakları, hatta çarşısı bile tatlı bir uykudadır. Mesut rüyalar içinde derin bir uykudadır Amasra. Ama uyumaz Amasralı. Bu rüyayı izler, yaşar, yaşatır. İlhamı bu rüyadır Amasralı'nın. Ihlamur dalına uzanır, avucuna bir anahtarlık düşer. Sağlam bir tabak gelir avuçlarına kiraz ağacına dokununca. Şimşir ağaçları kaşık açar, cevizler renkli bir eşyaya dönüşür. Şehrin çarşısı bunlarla dolar, bir sanat galerisine döner. Gözünüzü ayıramaz, almadan geçemezsiniz.
Amasra'nın kadınları becerikli elleriyle katılır bu işleyişe. Meyveler, sebzeler onların ellerinde lezzetten lezzete geçer. Şekerlenir, reçel olur, tuzlanır, tadına doyulmaz turşuya döner. Şişelere, kavanozlara dökülen bu nefis tatlar renkli bir resme benzer. Bakarsınız, açıp yemeye kıyamazsınız. Adını bir kraliçeden aldığından mıdır nedir, kadına daha bir cömerttir Amasra.
Buna bir şey de bakalım ben bir şey almadım.
Milattan öncesine uzayan tarihinde bazen koloni, bazen bağımsız bir site, bir gün küçük bir krallık, bir gün eyalet merkezi. Tarih boyunca hem askeri bakımdan önemli bir üs, hem de esir ticareti yapılan, kereste, ton balığı ve kürk ihraç eden ticari bir liman kenti, tarih ve doğa güzeli. İran kralı Dara'nın yeğeni Prenses Amastris kaçar amcasından. Kendine küçük bir şehir kurar. Küçük fakat zengin bir şehirdir Amastris. Güzelliği göz kamaştırır. Oğulları sahip olmak ister bu zenginliğe. Annelerini urganla boğup cesedini Karadeniz'in karanlık sularına atarlar. Üvey babaları Lizimakos yakalar anne katillerini, eski karısının intikamını alır. Belki derin sessizliği bundandır Amasra'nın. Kuşkayası denilen mevkideyim. Roma döneminde Anadolu'da yapılan tek yol anıtıymış Kuşkayası. Anıt milattan sonra 41-54 yıllarında Roma İmparatoru Tiberius Germanius Claudius döneminde Julius Agilla tarafından yaptırılmış.
Yılda 200 bin ziyaretçinin ilgisini çeken bu anıt, dünyada benzeri olmayan kemerli niş içine oyma tekniğiyle yapılmış. Kuşkayası'nda toga kıyafetinde bir insan figürüyle kartal motifi görülüyor. Anıttaki kartal, Roma askerlerinin sınırsız gücünü temsil ediyormuş. Kayaların oyulmasıyla yapılan anıtta iki kitabe bulunuyor. Birbirini tamamlayan kitabelerde, devletler arası barışın ve dostluğun anısına, İmparator Germanius'un yüceliği için Gaius Julius Agilla dağı yardı ve bu dinlenme yerini kendi özel ödeneğiyle yaptırdı ifadeleri yer alıyormuş. Yaklaşık 5 kilometrelik antik bir güzergahta bir eser daha bulunmakta. Daha doğrusu kalıntı. Buraya bugün Bedesten denmekte. Oysa kalıntı Roma döneminden. Roma Eyalet Meclis Sarayı olarak yapıldığı, zaman içerisinde yıkıldığı tahmin ediliyor. Duvarlar ketum, ser vermiş, sır vermemişler. Yine de insan garip bir duyguya kapılıyor. Hafif bir ürperme sarıyor içimi. Kiremidin özüyle, kimler görmüş gözüyle, ben yarimden ayrılmam el alemin sözüyle. Bu Bartın türküsüyle savruluyorum Amasra'dan, Bartın ırmağına düşüyorum. Bartın bir ırmak şehri. Denize hem de Karadeniz'e kafa tutan bir nehrin şehri. Eskiden Bartın ırmağından büyük gemiler geçermiş. İstanbul'dan aldıklarını Karadeniz'e taşıyan bu gemiler, tahmil tahliye iskelesine mal indirirlermiş. Tüm bölgeye mal buradan dağılırmış.
Homeros, İlyadası'nda şöyle bahseder Bartın'dan. Erkek yürekli Playmenes komuta eder Paflagonyalılara. Gelmişler yaban katırlarıyla ünlü Enetlerin yurdundan. Kitoros'ta, Sesamos'ta otururlar. Partenios ırmağı çevresinde kurmuşlardır ünlü saraylarını. Kentleri Kromna, Aigialos, yüksek Erithinoi'dir. Bartın bu koca ırmaktan almış adını. İbn Haldun mukaddimede, şehrin iyisi suya yakın, daha iyisi köye yakın derken sanki Bartın'ı tarif etmekte. Asırlarca milletler arası bir pazar kenti olan Bartın, Osmanlı'nın ellerinde bir İslam şehrine dönüşmüş. Şadırvan Camii, İbrahim Paşa Camii, Halil Bey Camii. Bartın halkı Yukarı Cami, Orta Cami, Aşağı Cami diyor bu camilere. Aşağı Cami olarak söylenen cami Şadırvan Camisi. Caminin 1903 ile 1905 seneleri arasında halkın kendi içinde para toplayıp yaptırdığı söyleniyor. Minarenin 1913 tarihinde yükseldiği kitabesinden anlaşılmakta. 40 penceresiyle aydınlık, ışık içinde Şadırvan Camii. Bu ışık yağmuru altında iç aydınlığa doğru yola çıkmanın tam zamanı. Bartın çarşısında minaresi yükselen bu cami, Orta Cami. Yani İbrahim Paşa Camii. İbrahim Paşa, Bosna'da valilik hizmetinde bulunmuş bir devlet adamı. Paşa, Bartın'a bir hayrat bırakmayı arzu edip bir cami yaptırmış. Fakat biri 1864, diğeri 1897 senelerinde iki yangın camiyi kullanılmaz hale getirmiş. Niyet hayır, akıbet hayır deyip 1898 yılında yeniden yaptırılıp 1901'de ibadete açılmış.
Anadolu'nun her köşesinde manevi sultanlardan birinin tahtı vardır. Bartın, Ebu Derda Hazretlerine vermiş bu makamı. Ebu Derda radıyallahu anh, Efendimizin sancaktarı. Hicretin 50. senesinde İstanbul kuşatmasına katılmak için bölgeden geçerken buralarda bir süre kalmış Ebu Derda Hazretleri. Bartınlılar bu kutlu misafirin hatırasına bir türbe yaptırıp burasını manevi makam olarak kabul etmişler. Gönüllerin susuzluğuna şifa olan mübarek bir makam. Tükenmeyen, sürekli çoğalan bir pınar. Dileyen gelir, istediği kadar alır. Ben de uzatıyorum ellerimi. Açıyorum yüreğimin tüm köşelerini. Bizi onlarsız, bizi sensiz bırakma Allah'ım. Bizi şehirsiz, bizi vatansız bırakma Allah'ım. Bir şehir, insanlığa bir çağrı bırakıyorsa bir ruh taşıyor demektir. Şehirler ruhlarını, tarihin bütün sesleri içinden şehrin evrensel çağrısını seçip işitenlere açarlar. Yeni şehirlerin ruhunu aramaya bir Bartınlı olarak çıkabilirim.